Balıkesirspor, Balıkesir'deki ilk gece maçında ve Gaziantep Büyükşehir Belediyespor takımı şu anda Atatürk Stadyumu'na geliyor. Gaziantep Büyükşehir Belediyesi ile yaptığımız Gaziantep'teki ilk maçta ilk yenilgiyi almıştık. Balıkesirspor bugün rövanşı da almak istiyor. Evet, Gaziantep gerçekten Türkiye'nin en güzel vilayetlerinden biri. Gaziantep Büyükşehir Belediyesi futbol takımı şimdi geldi. Çok genç bir ekip.
Öyle bir şey olur mu ya?
Bunların hocasının adı neydi be?
Hiç tanımıyorum onu.
Hasan da Hasan. Çekti. <laughs> Balıkesir tarihi günlerinden birini yaşıyor. Statta bilet yok. Hava serin olabilir diye Gaziantep Büyükşehir Belediyesi battaniyelerini de getirdi. Flash görüşemiyoruz abla. Merhaba kardeşim.
Bak bunların hepsi bizim güvenlikçi hastane.